Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün Bursa Tarım Fuarı'ndayız. Kutlucan'dan Berkcan Kutlucan'la birlikteyiz. Berkcan Kutlucan bizlere bugün yeni Fendt 300 serisini tanıtacak. Sözü kendisine bırakıyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Herkese selamlar. Bugün yeni 313 Vario'nun yanındayız. 300 Vario serisinde 4 farklı traktör var. 311, 12, 13, 14'e kadar çıkıyor. Bunların beygir güçleri 115 ile 145 arası. Onar beygir güç aralığıyla değişiyor. Burada bir tane 313 var. Ara model diyebiliriz. 135 beygir traktörümüz var. Traktörler temel olarak hepsi aynı dışarıdan baktığımız zaman. Güç farkları yazılımla ve motordaki ufak farklarla ayrıştırılıyor. Şöyle baktığımız zaman genel bir inceleyecek olursak mesela traktörün şu an kapısının yanındayız, sol kapısının yanındayız. Burada hemen yakıt, AdBlue ve yakıt tanklarını görüyoruz. 23 litre AdBlue alıyor, 210 litre mazot alıyor traktörümüz. Traktörlerimizi gördüğünüz gibi bunları da Mitas lastikle getiriyoruz. Arkasına doğru döndüğümüz zaman burada traktörümüzün genel arka hidrolik aksamlarını görüyoruz.
Hı hı.
Şuradan başlayacak olursak hidrolikleri indirme, kaldırma, kuyruk milini çalıştırma, orta kol uzatma ve kısaltma düğmelerini görüyoruz. Aynı şekilde simetriğinde de bunlar mevcut.
Hem sağda hem solda ulaşım.
Sağda solda var. Yani nereden ulaşırsanız, sizin nasıl kolayınıza gelirse. Traktörün şu arkasına baktığımız zaman genel Fendt'in standart hidrolik yapısı. Kabin süspansiyonumuz mevcut traktörlerimize. Bunu standart olarak Türkiye piyasasına sunuyoruz. İşte kuyruk milimiz, alt çekimiz, hidrolikli orta kol, hava tertibatı da mevcut.
Evet.
Burada gördüğünüz gibi buradan da hava çıkışlarımız var. 8 tane hidrolik çıkış, 4 çift. Aynı zamanda hidrolik römork freni de mevcut traktörümüzde.
Evet.
Ekipmanımızın eğer bir elektrik ihtiyacı varsa kullandığımız ekipmanın, burada elektrik çıkışımız da var.
Elektrik çıkışınız.
Traktörümüz arka yapısı fazlasıyla basit. Şurada bir çıkış daha var. Bu izobas çıkışı artık modern ekipmanların olmazsa olmazı, ihtiyacı olan izobas çıkışı. Traktörün içinde bu izobas çıkışının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göreceğiz. Şöyle etrafından devam ettiğimiz zaman traktörün sağ tarafında kapı olmadığını görüyoruz.
Evet. Evet.
Burada kapı yok. Burada kapı olmamasının birçok amacı var ama en büyük sebebi Traktörün sağ tarafında, kabin içine oturduğumuz zaman sağ tarafında kalan terminal, monitör. O yüzden oradan zaten buraya geçiş fazlasıyla zorlaştığı için buraya hiç kapı koyma gereği hissetmiyoruz. Opsiyon olarak burada kapı alınabiliyor. Bu bir seçenek.
Evet.
Ama biz getirmiyoruz. Çünkü zaten buradan geçiş fazlasıyla zor.
Böylesi daha da mantıklı zaten.
Aynen. Egzozun altında bir kabarıklık görüyoruz.
Evet.
Burada partikül filtremiz var ve SCR sistemi burada çalışıyor.
Evet.
AdBlue yakıta burada püskürtülüyor ve artık Stage 5 olan son derece temiz bir gaz veriliyor dışarı.
Euro 5 motorumuz.
Şurada bir hidrolik depo dolum kapağımız var. Bu Fendt'lerin en güzel özelliklerinden birisi. Her zaman bunu anlatıyorum müşterilerimize. Şanzıman ve hidrolik yağlarının farklı olması.
Evet.
Ayrı devrelerde çalışıyor. Bunun ne avantajı var bizlere? Traktörümüzü, ekipmanımızı daha doğrusu başkasına ödünç verdiğimizde ya da başkasının ekipmanı ödünç aldığımızda onun içindeki kirli yağ ya da onun traktörün içindeki kirli yağ bize hiç gelmiyor. Bizim traktörümüzün şanzıman devresine karışmıyor.
Sistemimizi temiz koruyoruz.
Sistemimiz temiz kalıyor. Şöyle önüne doğru geçtiğimizde önde bu modelde herhangi bir hidrolik ya da PTO yok. 3 tane blok ağırlık görüyoruz ve hemen üstte de motoru görüyoruz ve kaputunu görüyoruz. 4 silindirli 4.4 litrelik bir motoru var. Bu traktörde bahsettiğim üzere daha önce bu 135 beygirlik modelimiz. Hemen şu araya bir parantez açalım. Altta ön aks süspansiyonumuz var.
Evet.
Traktörümüzün kabinde de süspansiyon vardı. Az önce gördük. Burada da ön aks süspansiyonu da mevcut.
Bu modelde ön PTO yok değil mi?
Bu modelde ön PTO opsiyon olarak sunuluyor.
Hidrolik. Var yani, opsiyon olarak alabilir.
İstenirse, müşterimiz talep ederse alıyor. Ya da aldıktan sonra da eğer müşterimiz derse ki benim işte 3-4 yıl sonra ön PTO'ya ihtiyacım var derse sonradan takılabiliyor. Retrofit dediğimiz özellik de mevcut. Zaten şurada iki tane halka var. Oralara işte o bağlantı noktaları onlar.
Daha sonra da opsiyon olarak sahip olabiliyor.
Daha sonra da müşteri isterse yedek parça olarak tedarik edebiliyoruz. Tam turumuzu tamamladık. Şimdi traktörümüzün içine geçelim.
Kaldırıyorum.
Şimdi oturunca ilk başta gözümüze 1, 2, 3 ekran çarpıyor. Öndeki yine gösterge paneli fonksiyonlarına sahip. Şu uyarıları kaldıralım. Evet, şu an tamamen açıldı. Bu alttan önce basit şeyleri gösterelim. Burada direksiyon ayarımız mevcut. Buradan indirip kaldırabiliyoruz. İstediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Hava süspansiyonlu koltuk fazlasıyla konforlu. Bu standart olarak sunulan koltuk. Çok daha ekstra seçenekler var bu koltuklar için. 3 ekran görüyoruz temelde. Aynı zamanda tamamen yenilenmiş Vario joystick yapısını ve Wi-Fi kumandalarını görebiliyoruz burada. Neden 3 tane terminal var diye sürekli sorular geliyor.
Az önce arkada gösterdiğim izobası, ekipmanını bağladığınız ekipmanın bilgilerini buradan görüntüleyebilirsiniz. Ama eğer istemezseniz başka şeyleri de buradan görüntüleyebilirsiniz. Bunların amacı istediğinizi istediğiniz yerde görüntüleyebilmek. Nasıl sizin kolayınıza geliyorsa, nasıl rahat ediyorsanız o şekilde kullanabilmek. O yüzden traktörde 3 tane terminal var. Ben bunu böyle kullanmak istemiyorum, bu çok kapatıyor benim görüş açım derseniz bunu şöyle yukarı kaldırıp yarım şekilde de kullanabiliyoruz. Eğer hiç kullanmak istemiyorum derseniz traktör bunu kaldırdığınızda size bir soru soruyor. İkinci monitörü kapatmak istiyor musunuz diyor. Eğer tike basarsanız bu kapanmış bir monitör oluyor. Ama çarpıya bastığımız zaman yarım ekran şeklinde kullanmaya devam edebiliyoruz. Burada traktörün tüm ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu kontrol panelindeki düğmeleri de buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Şurada girdiğimiz zaman mesela gösterelim. İşte en basit şeklinde anlatalım. Mesela şu an şu düğme yeşil valfleri kumanda ediyor. Bir yeşil ışık yanıyor burada. Ben diyorum ki ben buradan yeşili kontrol etmek istemiyorum. Ben buradan işte ne bileyim sarıyı kontrol etmek istiyorum. Sarıyı kumanda etmek istiyorum. Şurada hidrolik valfleri açıyorum. Birinciyi alıyorum ve istediğim noktaya taşıyorum. Burası sarıya bağlanıyor ve ışığı da sarıya dönüyor gördüğünüz gibi. Şu an sarı valfi buradan kumanda edebiliyorum. İşte istediğim zaman yine burada kırmızı yandığını görüyoruz. Ben diyorum ki ben buradan maviyi kumanda etmek istiyorum ve burası da maviye döndü şu an. Tamamen istediğim şekilde, istediğim gibi kendime göre organize edebiliyorum. Bunun içindeki tuşları da yine yan sayfaya geçerek buradan istediğim gibi bu düğmeleri, switchleri istediğim gibi kumanda edebiliyorum. Böyle kaydıra kaydıra gittiğimde tekrar buradaki düğmelerin fonksiyonlarını istediğim gibi belirleyebiliyorum. Traktör tamamen kişiye göre özelleştirilebilen, herkesin nasıl kolayına geliyorsa o şekilde kullanabildiği bir traktör. Şöyle geri çıkıyorum mesela. Şu an ayarlarım sabit kaldı. Tekrar geri gidiyorum. Şöyle ayarlıyorum. Şu an kilit aktif olmuş tekrar. Kilidimi açıyorum ve Fendt düğmesine bastığım zaman bana varsayılan ayarlarımı geri yüklüyor. Şöyle kontrol paneline baktığım zaman bazı beyaz düğmeler görüyorum. Beyaz düğmeler serbest atanabilir düğmeler. Bunlara istediğimiz fonksiyonu yükleyebiliyoruz. Mesela geliyorum beyaz düğme olan şu ilk sayfaya gelelim. Kilidimizi açıyoruz. Beyaz düğme. Mesela diyorum ki ben şu düğmeye basıp döner lambaları yakmak istiyorum. Buna bu simgeyi taşıyorum elimle dokunmatik bir şekilde. Sonra burada bir ışık yanıyor. Burada bir sembol oluşuyor. İçinde ledler var bunların. LED'lerle bir sembol oluşuyor. Sonra bastığım zaman şu an döner lambamız çalışıyor mesela. Tekrar basıp kapatabiliyorum.
Alışma süreci geçtikten sonra kullanımı gerçekten çok basit olan bir traktör. Normal genç insanların da kullanabildiği, artık herkesin kullandığı cep telefonlarından zaten herkesin alışkın olduğu özellikler var. Bunları buna tamamen adapte etmiş Fendt, teknolojinin son noktasına getirmiş. Ekranlara bakacak olursak biz istediğimiz ekranda istediğimiz şeyi görebiliyoruz dedik. Öndeki ekranla ilgili bazı yönetmelik koşulları var. Mesela kilometre saati ve motor devir saatinin bu ekranda olması gerekiyor. Ama biz yine de onları koruyup şu an mesela bu terminale aktarıyorum. Şöyle şunu sağa doğru taşıdığım zaman hop buraya kolçak atamaları geldi mesela. Bunu böyle kaydırıp hidrolik valfleri, motor şanzımanı, arka bağlantı ve PTO'yu, yakıt tüketimini hepsini önde görebiliyorum, aydınlatmaları. Bunun ne avantajı var? Otomatik dümenleme olan traktörlerde özellikle önümüze alırsak çizgileri traktörü kullanımımız çok daha kolay olur. Farklı özellikleri de yan ekrana veya üstteki ekrana taşıyarak istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Genelde izobas terminaller traktörlere buraya bağlanır. Ama Fendt'in zaten kendi üzerinde bir izobas terminalle geldiği için, bu ekranla, bu terminalle geldiği için biz direkt o izobas fonksiyonlarını burada görüntüleyip kumandasını da şuradaki joystick'ten yapabiliyoruz. Dediğim gibi kullanımı çok kolay, çok sade bir traktör. Menüler Türkçe, en büyük avantajı o bizler için. O yüzden gayet güzel bir traktör yapmış Fendt. Yine her zamanki gibi teknolojideki öncülüğünü ve liderliğini göstermiş. Örnek vermek gerekirse bir balya makinesi bağladık ya da bir gübre kovası bağladık. Bunun izobas özellikleri var. İzobas özelliklerini o makinenin terminalini kullanmadan direkt bu terminale adapte edebiliyoruz. Bütün özelliklerini buradan görüntüleyebiliyoruz. Dokunmatik şekilde kumanda edebiliyoruz ve hatta bu joystickle beraber yine onun da fonksiyonlarını kumanda edebiliyoruz. Bu nasıl avantajlar sağlıyor size? Artık farklı ekipmanlar almaya başladığınız zaman farklı farklı terminaller almanız gerekiyor. Fendt bu terminalle o sorunu çözmüş oluyor. Tek terminalle bütün ekipmanları kumanda edebiliyorsunuz. Şu an bu donanımda bir 313'e sahip olmak isterseniz bunların satış fiyatı 125 bin euro bu donanımdaki 313'ün. Biz 314'leri de getiriyoruz şu an. Standart olarak stoklarımızda bulundurduğumuz traktörler. 314'ün fiyatını 8 bin euro farkı var. 133 bin euroya satıyoruz. Onda ekstra ne fark var? Sadece traktör birebir aynı değil, onda ne fark var onu anlatalım. 314 getirdiğimiz zaman ön hidrolik kolları getiriyoruz. Ön hidrolik kolları getiriyoruz ve buna ekstra 870 kiloluk blok ağırlık bağlanıyor. O ikisi de fark ediyor 314'lerde. Onların fiyatı da 133 bin euro şu an. 312 ve 311'e sahip olmak isterseniz onlar siparişle getirdiğimiz traktörler. Fiyatları vereceğiniz donanıma göre değişiyor. Ama işte 110 bin euro bandından başlayacağını tahmin ediyorum. Bunlar tabii ki bizim standart olarak getirdiğimiz traktörler. Bazı müşterilerimiz gelip bizden daha farklı donanımlarda traktörler de isteyebiliyorlar. Onların donanımına göre fiyat değişiyor ve onların donanımına göre değişen fiyatta kendilerine bildiriyoruz. Kendileri onaylarlarsa siparişlerini verip getiriyoruz.